Arkadaşlar herkese selam. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ETS2 ile birlikteyiz arkadaşlar. Aracımız bugün yeni kasa MAN. Bu aracımız şöyle göstereyim. Güncelleme ile yeni geldi. 2023-2024 model bir aracımız. Şöyle göstereyim aracı kısaca. Araçta çok güzel farklılıklar var. İçinde de dışında da kozmetiğinde de fiziksel yapısında da bayağı bir değişiklik yapılmış. Araca şimdi yeni geldiği için çok fazla yedek parçası da bulunmuyor. O yüzden yaptığımız aksesuarlar da sınırlı. Parçası bulunmuyor şu anda. Neyse. Hemen arkadaşlar şöyle yükümüzü tanıyalım. 19 tonluk fıstık ezmesi var. Mersin'den Afyon'a gidiyoruz arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmanın da anlamı yok. Süre sınırımız var haliyle. Hadi bakalım başlayalım. Hadi gidelim. Bu araçta sevmediğim, hoşuma gitmeyen bir yanı var. Devir göstergesi ters arkadaşlar. Onu hiç sevemedim. Biz buradan nasıl geçeceğiz baba? Bir de aracın motor beygiri çok düşük. Yani 540 beygir bir motor var. Allah razı olsun. Sen bekle baba. Birader geç de. Oğlum tamam yer verdin de biz buradan nasıl geçeceğiz yani? Sen dur bakayım. Bak o da bana çalıyor ya. Yapacağın işin. Lan nasıl döneceğiz biz buradan? Kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Abi böyle bir yol verme şekli yok ya. Elimizden geldiğince arkadaşlar hız sınırları kontrolünde gitmeye çalışacağız. 22 saat bir süre vermiş patronumuz bize. Zaten navigasyonda 8 saatte gidersin diyor. Gidelim. Yani devir göstergesini gerçekten beğenmedim. Baksanıza yani ters.
Yani 21 tona 540 beygir çok az. Ben çok açıkçası bilmiyorum. Sürekli Scania'ya alıştığım için de olabilir. Araca ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Hani öyle bir test sürüşü yapıp da videoya başlamadım bu arada. Yeni gelmiş. MAN'ın yeni kasası. Mersin, Antalya ve oradan da Afyon'a geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar ne olmuş? Bir reflektör gördüm. Allah senin belanı versin ya. Allah'tan ki çok fazla bir şey olmadı da. Abi ne oldu yani, ben anlamadım ya. Bu yarrağın buraya arabayı niye park eder ki yani? Geri zekalı ya. Ya bunlar var ya, sadece bizim ülkemizde olacak şeyler ya. Şuraya bak. Ya bizim milletimiz gerçekten değişik ya. Değil mi? Bu da sinirlendi. Yani arkadaşlar gerçekte böyle bir kaza yapmış olsaydık eminim şu anda ben yaşamıyordum yani. Emin olun yani. Mersin, Antalya yokuşunu bu aracı çıkabileceğini düşünmüyorum. Biz bir önceki videoda hatırlarsanız Scania 770 ile bu yokuşu domatesle çıkmıştık. Onda kaçtı? 22 ton vardı. O bile zorlanmıştı. Bu aracı düşünemiyorum. 770 ile böyle çıkamamıştık. Bu 540'lık çıkmaya çalışıyoruz. Her videoda geliyorsun benim sinirlerimi bozuyorsun ya. Git kafesinde oyna ya. Bir sürü oyuncağım var kafesinde. Bu da bir manyak yani. Bak bana artistini döverim seni ha. Arkadakine çarpacağız ya. Nasıl çıkacağız biz şimdi burayı? Ya abi ya, bu nasıl bir arabadır ya? Siz var ya Scania'nın taşşağını yiyin, taşşağını. Hey yavrum benim.
Yeminle var ya siz Scania'nın taşağını yiyin amına koyayım. Ne baskı balata kaldı burada, ne bir şey kaldı. Bu şanzıman, motor gidik. Bu ne biçim bir araba, 24 modelmiş, 2023 modelmiş ya. Hadi oğlum. Yeminle araba ruhunu teslim etti ha. İşte Mersin Antalya yolu arkadaşlar. Burayı iyi ezberleyin. Yeminle var ya, Scania başka bir şey ya. Gerçekten. Buradan olmuş. Arıza yapmış. Birisi uçmuş buradan tarlaya, şarampole. Burada durduramıyorlar aracı. Aracın frenleri de çok zayıf arkadaşlar bu arada. Bilmiyorum, bana mı öyle geldi. Tabi buldun yokuş aşağı yolu. Ben de giderim böyle. Benim bisiklet de gider burada. Yokuşta önemli olan çıkabilmen yavrum. Yokuş çıkarsın belki diye ümit ettim. Kaptırıp geleyim dedim. Yok abi. Arkadaşlar sizin sorduğunuz sorunun cevabı burada. Hani hep çevremde bana diyorlar ki abi tamam oyun güzel. Güzel oynuyorsun eyvallah da. Abi niye hep diyor Scania kullanıyorsun? Abi niye kullanmayayım ki? Arabaya bak. 2024 model yeni güncellemeyle gelen araba 20 tonla yokuş çıkamıyor. Hadi buyur. Oğlum ben Scania ile ağır nakliye işi yapıyordum oyunda. Lan 67 tonla yokuş çıkıyordu araba. Bana mısın demiyordu. Bas ya, ne rötardörü. Yakacağız arabayı amına. Vallahi sen elimizde kalacaksın baba. Belli. Bak aracı güzel yapmışlar. Gerçekten kozmetik olarak, şey olarak bayağı güzel. Düz yolda ne güzel durduruyor bak rötardör. Rahat, güzel, konforlu araç. Ama abi yok. Motor gücü çok küçük. Çok düşük. Sonra bana diyorlar ki Scania, Scania, Scania. Abi Scania candır abi. Onu geçeceksin. Adamlar araba yapmış. Bir de buna bak. Bak bunun içi güzel. Çok çok iyi. Bak bak.
Bayağı güzel araç. Arka tarafta da aracın arkasında arkadaşlar burada bir tane ablamız var. Oturuyor. Onu da nereden bulduysak ben de anlamadım ya. Ben de gelebilir miyim dedi. Geldi. Gel dedim abla gel. Sonra dedi ki abla deme lazım olur dedi. Konuşsana kız. Oo. Yol daralıyormuş. Gelme bak. Kardeş. Land Rover. Ağır tonajlı bir araç burada yatar arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yol. 10 üzerinden 2 veya 3 verebilirim bu araca. Baba bu nasıl bir trafiktir ya. İşte bu araçlar arkadaşlar yeni nesil araçlar. Tır kamyonda da öyle midir bilmiyorum. Büyük ihtimalle onu yapmaya çalışıyorlar ama hani çevre kirliliği adı altında motorları küçülterek hacmini sıkıştırma oranını büyütüyorlar sözde ama beygir düşük olunca tork düşüyor. Tork düşük olunca buyur böyle oluyor işte. Ben de diyorum ki patron bize niye 20 küsür saat bakayım. Ha, aynen 20 küsür saat zaman vermiş 8 saatlik yola. Adam demek ki biliyor, arabanın huyunu biliyor. Şuraya bak, bütün herkes beni bekliyor. Volvocu amcam sövüyordur bize. Yine trafiğe kaldık. Hadi buyur. Yemedi yine 2'yi ya. Yok baba biz seninle anlaşamayacağız. Yürü karakola gidiyoruz diyor ya. Aynı harbiden biz bu arabayla yapamayacağız belli. Şurada bir duralım ya.
Tır sığıyor mu? Tır sığabiliyorsa tamam, sorun yok. Bir ufak bir mola vereceğiz. O yüzden sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah arabayı kaldırabiliriz yine. Hadi oğlum. Arabayı kaldırmak mesele değil ki ya. Alıştık tabii hemen ikinci vitese. Scania'dan. Bu yemiyor ya. Çıldıracağım anasını satayım. Hadi. Yapma ya. Dip gazdayım şu anda. Harbiden. Ciddi söylüyorum. Yavaş gel oğlum, yavaş. Siz var ya Scania'nın taşşağını yiyin, taşşağını. Ne oldu lan? Neyin üstüne çıktık? Bu ne? Oha. Yola atılan yamaya bak. Ulan dedim, ne oluyoruz abi? Hohoho. DAF'ı görüyorsun nasıl geliyor. Kaptıralım. Git. Evet. Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Ben de ilk defa sizlerle beraber kullanıyorum bu aracı. Söyleyeceklerim bu kadar. Araç hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.